Evet arkadaşlar, ikinci dönem eğitime devam ediyoruz. Motor, evet, ne söküyoruz şu anda? Motoru. Krank milini söküyoruz değil mi? Arkadaşlar evet, gelelim. Evet, şu anda ne söküyorsunuz? Yağ pompasını söküyorsunuz. Değil mi? Karter söküldü.
Evet.
Silindir kapağı söküldü. Evet, ne yaptınız? Pistonları sökebildiniz mi? Piston çıkardınız mı hiç?
Neden? Köpek vermemek için.
Krank milini söküyorsunuz. Krank mili kepleri söküyorsunuz değil mi?
Evet hocam. Yine işimizin başındayız.
Hadi bakalım.
Hakan hocam, canım hocam.
Krank mili çıkarttınız. Evet. Evet, malzemeler karışmasın. Pistonlar, krank mili. Ne kaldı? Ne kaldı? Ali ne kaldı? Kam mili. Kam milini de sökeceğiz.
Geldik kamili.
Evet hocam, piston çıkarıyoruz.
Krankın kepini söktünüz.
Yes.
Evet, söküyor şu an Sezai.
Sezai Mert Aksu.
Evet hocam, biz şimdi motoru sıfırladık arkadaşlar.
Ben de Efe Gürcan. Canım hocam Hakan Ayaz. En sevdiğim hocam. Her şeye yardım eder.
Aldık kepi aşağıdan, evet şimdi ne yapıyoruz?
Bakın izleyin şimdi elimden çıkacak.
Pistonu aşağıdan.
İzleyin, elime bakın.
Evet.
Çıkar hadi.
Yapıştır. Hadi Sezai yaparsın. Oğlum bekle.
Elime geliyor bakın.
Evet, piston geldi. Sezai ne söküyorsunuz şimdi?
İş her zaman bizde.
Balonu düşürme. Evet, kam mili de çıktı. Motor sıfırlandı değil mi? Yataklar. Yatakları gösterin. Yatakları gösterin.
Yataklar nerede?
Çıkart. Aferin. Tamam, yataklar burada. Bu ekip motoru sıfırladı. Değil mi? Evet. Mili içinde.
Evet hocam.
Evet. Hadi bakalım, toplayın bakalım arkadaşlar.